Evet arkadaşlar. Ağacın altından elmalarımı topladım. Ziyan olmasını istemedim bu elmaların. Bunları pekmez yapacağım. Burada da topladıklarım var. Daha e, iki tane daha var torbadan. Böyle e, kurtlarını, kötü yerlerini bıçakla kesip temiz yerlerini de kazanın içine alacağım. Bu şekilde pekmezimizi yapalım bakalım. Geçen sene yapmıştım ama olmadı. Topraksız yapmıştım. Bu sene de toprakla yapacağım. Hep beraber görelim ve bakalım nasıl olacak.
Anne.
Elmalarımızı <clears throat> elmalarımızı doğradık arkadaşlar. Üzerine de buna özel bir toprak var. Onu döktük. iki üç avuç. Kaç kova su döktük Hasan? dört kova mı? dört kova suyu döktük. Biraz kazanımız dar geldi. Elmamız çok. Daha da var elma üzerine ekleyecek. Bu şekilde kaynatacak. Ve bu kaynatıp süzecek. İnşallah süzerken de yine çekim yaparım.
Şu anda kaynayacağız, bir gün bekleyeceğiz.
Evet, şu an kaynatacak. Süzdürüp bir gün bekleteceğiz ki toprak altına e, süzülsün. Toprak altına çöksün yani.
Değnek var mı karıştırmaya?
Değnek yok. Şunu getirdim de süzgeç getirdim. Şu şeyin, cevizin şeyinden olmaz mı, ağaçlarından, temizinden? Tavuklarımız da burada. Yoncaları yiyor arkadaşlar, yeşillik yiyorlar. Ne haber kızlar? Ne yapıyorsunuz bakayım siz? Ha? Topraklanıyorsunuz mu? Şunlara bakın, toprağın içine yapmışlar. Bunlar var ya, bunlar çok fena bunlar. Sizi fenalar sizi. Ha? Keyfinizi mi bozdum acaba? Ocağımız coştu. Bu şekilde kaynasın. Şundan şöyle yapacak.
Üf, çok tutuyor. Suyu az gelirse biraz daha su ekleyebiliriz. Biliriz yani. Duruma bağlı. Üf. Duman altı olduk iyice. Yani iki gün uğraşırız buna arkadaşlar. Hem bugün hem yarın. Bugün böyle haşladıktan sonra yarın da suyunu süzüp kaynatırız. Yarın da çekerim inşallah. Bu saat oldu hala. İşimiz bitmedi arkadaşlar. Böyle süzüyorum elmaları. Şöyle şiresi çıkıyor altına. Burada da suyumuz var. Yarın sabah da kaynatacağım inşallah. Buraya da posasını alıyorum. Böyle bu torbada süzeceğim tekrardan. Evet, bir gece beklettim. Elma suları böyle. Bunları güzelce süzeceğim arkadaşlar süzekten. Ve ocağımın üzerine alıp kaynatacağım. Süzekten süzülmesi gerekiyor toprağın için. Dibine inmiştir toprağı. Kaynatırken yine çekim yaparım arkadaşlar. Yani bu işler kolay işler değil, zor işler gerçekten. Şununla da süzeceğim. Süzekle toprağın gitmesi için. Evet. Pekmezimiz kaynadı. Gördünüz mü? Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Çok güzel oldu. De tabağa alıp da göstereyim size. Evet, nasıl görünüyor? Biraz cıvık gibi sanki. Biraz daha kaynatacağım. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.